Şş, birader kime baktın?
Hiç. Hiç kimseye.
Nasıl ya? Elini kolunu sallayarak içeri mi girdin?
Evet. Aynen dediğin gibi.
Ulan millet bakmıyor musunuz içeri kim giriyor kim çıkıyor? Öyle kafana göre içeri giremezsin kardeşim. Burası asayiş katı. Burası da bizim toplantı odamız. Hadi şimdi hadi.
<laughs> Çok iyi. Demek ki doğru yerdeyim.
Kim abi bu?
Ne oluyor abicim?
Hasta mısın kardeşim sen? Bana bak, paçan falan düzgün ama burada sökmez. Bak ya kim olduğunu söyle ya da voltanı al git hadi. Üzülme sonra üzülme.
Üzülmem üzülmem merak etme ben hiç üzülmem.
Allah Allah ya sen nerenin manyağısın ya?
Tamam usta, tamam, tamam, tamam usta.
Aha geldiniz mi çocuklar?
Müdürüm.
Aha demek tanıştınız.
Ee, kimle tanıştık müdürüm?
Engin. Engin Balkan. Rıza tedavisini bitirip işinin başına dönene kadar ekibe Engin liderlik edecek. Yeni başkomiserimiz.
Kimseyi arayamayız. Benle bağlantılı adamların alayını polis ablukaya almıştır.
Doktor tanıdık falan?
Var da işe yaramaz. Geç. Aa,
Ne oldu abi?
yok bir şey. Oh.
Abi benim aklıma biri geldi ama...
Kim ulan?
Geçen sene bizim amcaoğlu motorla kaza yapmıştı. Hastane hastane derken yüzünün yarısı göçmüştü. Sonra borç harç bir estetik doktoruna götürdülerdi. Adam iki ayda toplamıştı amcaoğlunun yüzünü.
Tamam işte. Bize de böyle bir adam lazım. Ara amcaoğlunu öğren bakalım kimmiş.
Tabii abi hemen.
En son Washington Büyükelçiliğimizin koruma müdürlüğünü yapmıştın değil mi Engin?
Evet.
Ee, sorması ayıp, neden döndünüz? Yurt dışında korumalık neredeyse mesleğin en kaymak tabaka işi.
Ailevi sebeplerden ötürü.
Neyse. Meselemiz Asım Bayraktar ve bomba. Hepinize kolay gelsin. Başarılar Engin.
Sağ olun müdürüm. Evet arkadaşlar. Tanışma faslı bittiğine göre artık işimize koyulabiliriz.
Herkese merhaba.
Oo, Murat.
Hoş geldin.
Murat oğlum burada ne işin var senin?
Hastanede kötü bir şey olmadı değil mi?
Hayır. Her şey yolunda.
Ne yapıyorsun oğlum lan? Yatman lazım senin ya.
Duramadım be abi, ne yapayım?
Gel otur sen otur.
Ha, Vedat müdürle karşılaştık demin, bahsetti. Hoş geldiniz.
Sağ ol Murat. İyisin değil mi?
Evet. Burada olmak iyi geldi.
Güzel. Aylin Hanım, düğünde bulunanların tam bir listesini istiyorum. Davetliler, mekan çalışanları, çiçek getirenler, otoparkçılar, herkes. Mümkünse fotoğraflı bir liste.
Tabii başkomiserim.
Ali'ydi değil mi?
Evet.
Sen mobese kayıtlarını inceleyeceksin. O gün o güzergahta giriş ya da çıkış yönünde şüpheli bir araç tespit edilmiş mi edilmemiş mi ona bakacaksın.
Hemen başlıyorum.
Kardeşimin düğünde çekim yaptığı kameranın kaseti. Fazla zarar görmemiş. İşimize yarayabilir.
Mutlaka yarar.
Siz hep birlikte bu kaseti incelerken ben de rapor için adli tıpı sıkıştıracağım. Sorusu olan?
Benim bir sorum var.
Evet Mesut.
Bu geçici görev olayına Rıza Baba ne diyecek sizce?
Buraya gelmeden önce ziyaretine gittim. Konuştuk.
Hmm. Ne dedi peki?
Sizlere güvenmem gerektiğini, ne olursa olsun kimseyi yarı yolda bırakmayacağınızı söyledi. Arkadaşlar, görev yukarıdan geldi. Onlara karşı tabii ki sorumluyum. Ama kimin tezgahında çalıştığımın da farkındayım. Burada olanların hesabını önce Rıza Baba'ya veririm.
Bu da nereden çıktı ya? Allah Allah.